Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli peynirli gözleme kete tarifi vereceğim inşallah. Bu hamurla ister el açması börek, ister çörek, ne yaparsanız yapın hepsi tutar. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuz on yedi su bardağı un, iki buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. dört su bardağı suyu ekliyorum. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Tamamında altı su bardağı su alıyor. Fakat bir anda boşaltmayın. Kontrollü kontrollü yavaş yavaş karıştırarak ekleyin. beşinci su bardağını ekledim. Yine yavaş yavaş karıştırıyorum. Kalan una kontrollü bir şekilde hepsini dökmeden şöyle karıştıralım. Bir anda boşaltmayın. Hamurunuz cıvık olur. Un katmanız gerekir. altı su bardağı su on yedi su bardağı una tam yeterli geliyor. Tam kıvamında oluyor. Hamurumuz kulak memesi kıvamından çok azıcık sert dinleneceği için çok yumuşak yoğurmayın. Tezgahımızın üzerinde güzelce ittirerek, bastırarak, üstüne tekrardan katlayarak güzelce yoğuralım. on dört on beş dakika mutlaka yoğurun. Böyle hafiften elimizi ıslatarak sonuna doğru da yoğurursak daha güzel özlenir. Daha güzel mayalı, mayalı hamur değil ama daha güzel böyle kıvam aldırırsınız. Hamuru yoğururken acele etmeyin, güzelce yoğurun. Bu hamurla ister sarıyer böreği, ister el açması, e, kıymalı, patatesli yapabilirsiniz. Kete, çükelikli. Bu hamurla her şey olur. Çok güzel kıvam aldırdım. Şimdi iç harcını yapana kadar on beş dakika dinlensin. İç harcımız içinde yarım demet maydanoz saplarını kestim. Ee, çökeleğimiz, iki adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. Soğanlarımız orta boy. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı, görmenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, tam tutan tariflerdir. Kanalıma abone olarak, bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz.
Yorum yaparak, beğeni yaparak. Bir çay bardağı sıvı yağı tavaya ekledim. Şimdi doğramış olduğumuz soğanları ekledim. Güzelce kavuralım. Çok aşırı kavurmanıza gerek yok. Pembeleşmesine gerek yok. Bir yemek kaşığı salçayı ekledim. Bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledim. Patateslerimizi ekliyorum. Güzelce kavuralım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Altını da kapatırken maydanozları ekleyelim. Altını kapatalım. Güzelce karıştırıp soğumaya bırakalım. Hamurumuz da bu aşamada çok güzel dinlendi. Bakar mısınız? Esnek bir hal aldı. Çok güzel olacak inşallah ketelerimiz, gözlemelerimiz, katmerlerimiz. Tekrardan Bismillah diyelim. Hamurumuzu tezgahın üstüne boşaltalım. Mandalina büyüklüğünde, tavamızın büyüklüğüne göre hamurumuzun ölçüsünü alabiliriz. Ben mandalina büyüklüğünde alıyorum. otuz beş kırk adet e, gözleme çıkıyor bu verdiğim tarifle. Ketede yaparsanız biraz büyükçe olduğu için otuz adet falan çıkar. Üzerini mutlaka güzel örtün. Bir on dakika dinlendirin. Üzerini güzel örtmezseniz kurur. Kesinlikle üzerini örtün ve dinlendirin. Dinlendirmiş olduğumuz hamurları şimdi bezeleri güzelce açalım. Önce bir merdane yardımıyla böyle biraz büyütelim. Sizler için merdaneyi de göstermek istedim. Normalde oklavayla açıyorum. Oklavayla devam edelim. Güzelce açalım. Hamur dinlendiği için çok güzel açılıyor. Böyle yum-, yapışmaması için de ara ara ufak ufak un serperseniz, azıcık çok serpmeyin. Çok da unlu olmasın. Az unlu olunca da yapışma yapar. Hamur yoğurmayı uzun çektim arkadaşlar. Böyle yufka açarken uzun çektim arkadaşlar. Her anını, her saniyesini görün diye. Yeni öğrenecek arkadaşlara da kolaylık olsun diye inşallah faydası olur. İç harcımızdan iki yemek kaşığı kadar böyle güzelce yerleştirelim. İç harcımız da çok güzel olmuş ayrıyetten patates kavurması olmuş. Böyle bunu patates kavurmasını da tek halinde yiyebilirsiniz. Kenarlarını ellerimizin parmaklarımızın ucuyla bastırarak kapatalım. Kenarlarını kesip ziyan etmeye gerek yok arkadaşlar. Elinizle bastıra bastıra kapatın yeterli. İkinciyi de sizlere göstereyim. Bunu da açtıktan sonra pişirmeye geçeceğiz inşallah.
Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Piknikte, kahvaltıya, pazar kahvaltılarına çok lezzetli oluyor. İster akşam yemeğine, ister öğlen yemeğine fark etmiyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Kızmış olan tavaya böyle teflon tava kullanıyorum. Tam pişmiyor. Biraz pişip kabarmaya başlayınca altının hafiften piştiğinden emin olunca böyle çevirin. Çok aşırı pişmesini beklemeyin. O zaman hamurun yüzü kuruma yapar. Tavanın e, aygazımızı da yine ara ara kontrol edelim. Çok aşırı hararetli yanmasın. Çok kısık da olmasın. Orta ateşte yakalım lütfen. Hamurumuzu takip edelim pişme e, şekline göre. Üzerini ben böyle tereyağı ile yağlıyorum. Mis gibi organik tereyağımız. Yapanların ellerine sağlık. Allah razı olsun. Ayşe ablamızdan. Ayşe ablamız yolluyor komşumuz. Allah bin kere razı olsun. Bir yandan pişerken bir yandan açıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yaptığım sıcak sıcak hemen yeniyor. Çok da kalmıyor. Videonun sonunda yani patatesli peynirli gözlemeler kalmamış olacak. Hemen yaptığım hemen yeniyor. Yiyenlerimizden de Allah razı olsun. Allah huzurdan, sağlıktan ayırmasın inşallah. Böyle pişmişleri ister tereyağı ile ister sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Sıvı yağla da güzel yağlanır. Bakar mısınız? Çok güzel oluyor. Bana destek için arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum inşallah. Abone olmak ücretsizdir. Bakar mısınız? Çok güzel oluyor.
Bütün yesene.
Tabii bu tepside pişmişler. iki saniye sonra piş, e, bitmiş oluyor arkadaşlar. Tekrardan yine pişiriyoruz.
Ne olmuyor?
Bir tane kete yap.
Peynirlisi, çükeliklisi de çok güzel oluyor. Bakar mısınız?
Kete alabilir miyim?
Arası da çok güzel. E, peynirlerimiz erimiş. Yağlı peynir olduğu için.
Beytullah da kete bekliyor zaten.
Kendi yine organik e, peynirimiz. Eşim de bir yandan pişiriyor. Misafirlerim sağ olsun yiyorlar.
Ben bir şey diyeyim abi, küçük patatesler daha güzel.
Şimdi keteye geçtim arkadaşlar. beş altı tane yapacağım. Normal el açması böreklik gibi açtım. Aralarını yağlayıp katladım. Patatesli peynirli gözlemelerimiz bitti tabi. Afiyet şifa olsun. Gözlemelerimizi de e, katmerlerimizi de bu şekil pişirelim arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Katmerleri pişirirken e, pişmiş e, yüzlerine birer yemek kaşığı sıvı yağ dökerek yağlarsanız daha güzel olur. Daha güzel kızarır. Sade ketelerimiz kaldı. Keteler de bitecek şimdi inşallah. Yapacak olanlara afiyet şifa olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun inşallah.